Merhaba değerli dostlar, House of Ashes'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hızlıca kaldığımız yerden devam edelim. En son bulunduğumuz alanı güçlendirmeye çalışıyorduk. Birazcık daha aşağılara ilerleyip neler var neler yok diye kontrol edecektik. Ama ondan önceki partta hemen 5. partta hatırladığım kadarıyla 5. partta ise Rachel'ı kaybetmiştik. Bakalım Rachel'ın açıkçası öldüğünü düşünmüyorum. Bir yerden karşımıza çıkacak. Muhtemelen bu partta büyük ihtimalle karşımıza çıkacaktır. Oyunun sonuna kadar bekletmezler o karakteri çünkü. Çünkü tanıtım videolarında bayağı bir ön plandaydı o karakter. Evet. Burayı hatırladınız mı? Burada oyun intro kısmında bir karakter ölmüştü.
Put yourself into hell.
Hatta ikisi ölmüştü daha doğrusu. Bayağı bir iskelet var. Burası şey herhalde ya. This is Sparta mekanı gibi bir şey olabilir sanırım. Hı, onlar olabilir mi? Şapkası var ya. Böğrüne yemiş kazığı. Kayıt kontrol. Kayıttayız. Şunu da bir inceleyelim. Kağıt var. Crowdings, rubbing them. The fear they must have felt. This wasn't one show. Hadi bakalım. Göreceğiz.
What's that?
Says they found something weird down here.
Aşağıda tuhaf bir şey bulmuşlar.
Yeah, no shit.
Onlardan bahsettiğini söyledi. Hadi canım. Yani evet. Bu neymiş?
More crap.
What'd you find?
Nothing that's gonna get us out of here.
Daha da fazla saçmalık.
Right now, I couldn't give a crap if it was the crown jewels of England.
Crown Jewel. Ha. Ne işi var ki bunların burada? Evet, en azından jeneratör çalışıyor. Önümüzü görüyoruz. Bu yaratıklar güneş ışığından korkuyordu. Yani güneş ışığı bunlara zarar veriyordu ama bu ışıklar onlara zarar verir mi? Bilmiyorum. Ki yani verecek olsa bizim el fenerimiz verirdi büyük ihtimalle. Nereye gidiyoruz ya? Niye durduk? Etkileşim istiyormuş.
This looks like a good choke point.
Harika.
Any of those freaks coming up from below are sure To pass through here.
Set some charges?
Yeah.
Burada patlatmak için uygun bir mekan.
Yeah, rig these pillars for maximum coverage.
Mekan.
More likely to see the trip wires, though. You think those things can tell a difference?
We shouldn't underestimate them.
If we mine the sides, we're more likely to catch them out.
Onları küçümsemememiz lazım. Köşeleri mayınlarız.
Smaller spread, but the explosives are better hidden. What do you think?
En azından köşelere daha iyi gizleriz gibisine bir şey söyledi. Köşelere saklayalım ya. Görmesinler, anlarlar, belli olmaz.
Those things ugly, these fuckers. You're right.
Akıllılar çünkü. Yani akıllı olduğunu düşünüyor karakterler.
We plant the charges to the side of the hall.
All right, they won't see this one coming.
Bu sefer göremeyecekler. Yani sadece Creature değil, aynı zamanda Iraklılar da var aşağıda. Salim Reis var. Ona da dikkat etmemiz lazım. Şu kolonları indirirsek burası güzel bir çöküntü olur. Yani onlar için bir mezarlık olabilir mi? Neden olmasın? Bir bildirim geldi, bakıyorum.
Can hear your brain ticking away. What is it?
Should have given her a second warning.
Fuck, man, I wish I hadn't asked. I'm through talking about this.
Yeah?
Bıktım artık bundan bahsetmek.
What's left to say?
Söyleyecek ne kaldı ki?
You know that checkpoint was a prime target for suicide bombers. We had to act in the moment.
Checkpoint noktası
We had to make a call.
yani kararı vermemiz gerekiyordu.
It was the wrong call.
Yanlış karardı. Geçmişten bahsediyorlar.
Why is it that no one ever tells it straight? Everyone just makes up bullshit to get by.
Niye bu iş olduğu gibi kimse doğru şekilde söylemiyor? Herkes saçmalama derdinde.
That's why we're in the sandbox in the first place, right? I just want the truth, Jason.
Jason, sadece gerçeği öğrenmek istiyorum.
Shooting that woman messed with my head.
Bu kadını vurma olayı kafamı karıştırıyor. Kimi vurdular bunlar?
Don't tell me it didn't mess with yours, man.
Boş ver adamım, let it go. Aynen.
Those demons down there will kill you.
Aşağıdaki canavarlar seni öldürecek.
Demons in here will eat you from the inside out.
Buradaki canavarlar ise seni içten tüketecek diyor.
You gotta let it go, man.
Güzel söyledin.
I'm serious.
Jason, aferin lan. Güzel laf ha.
So that's you, all moved on.
Yes, I have.
Yani olay bu mu?
I sure as hell have.
Önümüze mi bakalım? Evet, bu.
Nah, I know you too good.
Çok iyi olduğunu biliyorum.
When you lie, you always say things twice.
Yalan söylediğinde her zaman iki kere söylersin.
First one to see how it flows. Second one to nail it down.
Nikki,
Sıçıp sıvamak işte kısaca.
come on.
Nicky hadi ama.
You know I was seeing Rachel.
Gençler birbirimize... Aa, Rachel Reis.
Are you serious?
Been 3 weeks.
3 hafta oldu. Lan kaçırdım. İtiraf mı etti Rachel'la birlikteyiz diye? Kaçırdım valla.
It's armed.
Kurulu. Kurduk. Bomba hazır. Rachel itiraf mı etti ya? Kaçırdım bak cümleyi.
Dropkick, this is Mailman 2-1 actual. We're at a stairwell leading down into a maze. Please advise, over.
Maze. Maze'e doğru inen şeydeyiz.
Acknowledged.
Merdivenlerdeyiz.
Pull back now and secure the perimeter.
Anlaşıldı.
Dropkick out.
Geri çekilip etrafı kolaçan edin diyor.
Found a camera here. Let's head back.
Güvene alın. Kameraları kuruyoruz ve beklemeye geçiyoruz. Ah, Rachel. Ölmediğini söylemiştim.
Rachel iyi misin lan? Baya baya kan banyosu yapmışız şu anda. Nereye düştük biz böyle ya? The Pit. Çukurdayız. 394 feet derinlikteyiz. Baya baya nane yedik.
Eric?
<laughs> Eric neredesin?
Eric! Where are you?
Halatımız evet koptu. Adamların, canavarların inine düştük bu arada.
Nick?
Nick, Jason.
Jason?
Beni duyan var mı? Neyse çakmak var en azından ışık kaynağı olarak. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Takırdayan geldi. Haydi. Kazım'dan kaç. Kazım'dan kaç. Arkadaşlarınla buluş. Evet, geçmiş olsun.
That can't be anything good.
Bu iyi bir şey olamaz. Oğlum bak jumpscare mumpscare yapmayın. Uslu uslu gidiyorum. Görünen şeylerden korkmuyorum. Seslerden korkuyorum. Bu oyunun sıkıntısı bu işte. Yani o kadar gereksiz gürültülü ki bazı şeyler. İster istemez korkuyor. Sesi de açalım. 90 yapalım. Bu neymiş ya? Miğfer mi o? Oo. Eski helmet diyor. Miğfer. Burada bir şeyler olacak. Böyle rahat geçirtmezler beni. Gerildim şu anda. Allah'ım konuyu biliyorsun. Bekliyordum. Hazırlıklı olduğum için pek etkilemedi. Rachel hadi seni buradan çıkaracağız, merak etme. Pis kemiği aldık. Saralım yakalım aynen. İyi düşündü, aferin, güzel.
Burada alev ne alaka şimdi? Ne zamandır yanıyor? Niye yanıyor? Rachel acele edersen arkadaki kurda yem olmayız en azından ha. Bir şey yürüyor. Vallahi haydi. O zaman renk. Hadi Rachel hadi. Daha işimiz var haydi. Korkmuyorum ulan senden. Bu arada bu bölümün tasarımı da çok güzel. Bayağı bir iyi yapmışlar. Yani şu an bayağı çaresiz hissediyorum. Her yer kapalı, gidecek yer yok. Yani gidecek tek bir yön var.
What the hell is that light?
Canavarın kucağına düştük. Işık da neyin nesi? Haydi arkadan geliyor, yaklaşıyor. Rachel ani hareketler yapma ya. Bir baş dönmesi yaşamayalım aksiyonun ortasında. İncele. İnceleyelim. Bunu kim çizmiş ya? Ne zamandan kalma? Black Saliva toplamışlar. Aa, Mav. The Medium'da karakter, düşmanın adı Mav'dı, o aklıma geldi. Sinek adam diyordum, dev kanat. <clears throat> Emin saldırıya uğradığı site'daki örnekleri toplamışlar. Saliva örnekleri toplanmış. Yani koku o kadar kötüymüş ki zorla toplamışlar. Evet, bu örneklerle uğraşırken her zaman maske takmanızı tavsiye ediyoruz. Enfeksiyon kapmamanız için, etkilenmemek için. Silo... O ne ya? Bilmediğim bir şey. Bir burada bir curcuna kopacak belli. Arkadan ses de geliyor. Vallahi geliyor arkadan. Geliyor. Aa, vallahi geliyor oğlum. Rachel görsene şunu. Rachel koş. Rachel Allah aşkına koş lütfen ya. Duy. Bak oyunun saçmalığı, arkadan bir şey yaklaşıyor ve Rachel'da çıt tepki yok. Yani bu olay şu an çok saçma. Arkadan bir şey geliyor ve bizzat ben dönüp görebiliyorum. Hani ben karakteri yönetiyorum ya. Oyunun şu an bir eksikliği. Panik olması lazım. Nefes alışverişi değişir en azından, bir şey yapar, bir gerilim öğesi olur, anladınız mı? Yok şu an. Yani dümdüz hiç yokmuş gibi oynuyor. Karakter daha doğrusu. Öyle yansıtıyor bize. Sınıfta kaldın. Oyun.
Ben arkama bakarak gidiyorum. Ya hayır ya. Heh. Bak biraz kork ya. Çıkıp da korkarsan yuh sana yani cidden. Arkadan bir anda bam güm ses efektiyle yakalayacak beni. Heh, şimdi duydun değil mi? Aferin. Heh, aferin. Deminden beri duymadın. Şu an bu sahne benim şevkimi kırdı açıkçası. Ben hani küçük detaylara önem veren biriyim. Arkamdan böyle bir şey gelecek. Haydi ulan bu. Hadi Rachel hadi. Rachel Allah kahretmesin seni. Yanıyor mu? Alevde suyun altındayız şu an. Güzel. Atladık hadi. O ne? Aa!
Run.
Clarice.
Now, go!
Koş hadi hadi. Clarice sen de koşsan iyi olur bence yani. Orada geçmiş mal gibi bekliyor. Clarice'ı da bulmuş olduk böylelikle. Clarice'e kavuştuk.
Creature has powerful claws and fangs formed from hardened, unidentifiable tissue.
Aa, güçlü pençeleri var.
Deadly incisors appear grossly malformed and discolored, oddly out of place.
Tissue dediği şey. Ya gelmiyor aklıma işte. Bu en son hareket etmişti.
The membrane surrounding the specimen seems to originate from its mouth.
Bakalım. Yo, bu mu hareket etmişti ya?
Blood is like nothing we've seen.
Böğrüne kazık geçirdiğimiz hareket etmişti. Ya da bu muydu? Unuttum valla.
I will now perform a UV sweep to further inspect the fluids.
UV ışığının taraması yapacağım. Aa, ne oldu? Doğru, güneş ışığına maruz kalınca bunlar sıkıntı yaşıyor ya. UV de aynısı oldu ve bu arada arkamızda kim geçti?
Kolchak, is that you?
Kolçak sen misin? Lan elimizdeki tek örneği yaktık cayır cayır. UV ışını bayağı bir avantajımıza kullanacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Aa, zombi lan o. Oğlum gitmesek mi? Bana bırakmadı seçimi. Zarar vermiş. Bunlar akıllı ya. Baya baya akıllı bunlar. 15 dakika olmuş.
Looks like a line out.
Maybe we can get the radio working and send a signal out.
Belki de radyoyu çalıştırabiliriz.
A long shot.
Sinyali dışarı gönderebiliriz.
Oh, we don't even know if there's a working transmitter on the surface.
Denemeye değer.
Those wires gotta go somewhere, though.
Bu mekanı hatırladım.
You think they still work?
Öngörü açmıştık ya.
Looks to me like they just snagged up.
Biri saldırıyordu bunlara. O sahne. Aa, saldırıyor. Oğlum dönün arkanıza.
Well, don't feel much like climbing out there to...
Oğlum nasıl duymuyorsunuz ya? Vurur tekme at. What the fuck? Joey. Aa, Joey dönüşmüş. Aa, dönüşmüş adam. Joey benim ben. Kendine gel. Vuracağım, affetmeyeceğim yani. Bu ne adamdan şeytana dönüşmüş adam. Lan atın tekmeyi, uçsun aşağı işte. Dişleri de çok çirkin olmuş.
Stand down, Corporal Gomez!
Corporal Gomez. Kal olduğun yerde. Oğlum dinlemiyor işte. Oo, işte King. İşte King. Yaptı şovunu. Vay be. Bu UV ışını çok işimize yarayacak. Uçarak gelmez inşallah. Yalnız aşağıda inleri varmış. Uyan devi uyandırdık. Uçarak gelmezler umarım. Bazılarının kanadı var ya. Evet. Clarice ve Rachel'a geri döndük.
We have to hurry. It's not safe here.
Acele etmemiz lazım. Burası güvenli değil. Evet. Bir saniye, kaydı durduruyorum hemen. Evet, geri döndük. Bir arkadaş aradı da acil açmam lazımdı. Kayıt kontrol. Kayıttayız. Başlıyoruz. Kolu da yerleştirelim aşağıya. Heh. <clears throat> Bunlar Clarice'in ekipmanı olabilir mi? Clarice, sen nasıl geldin lan buraya?
I didn't know that you could fight.
Yeah, me either.
What was that thing?
I don't know.
Savaşabileceğini bilmiyordum. O da neyin nesiydi?
Whatever it is, it's not alone.
Her neyse yalnız değil.
Where have you been?
Neredeydin?
One of those things got its dirty hands on me, dragged me down here, left me for dead.
Şeylerden biri beni yakaladı ve aşağı doğru çekti ve ölüme terk etti. Fuck.
Fuck doesn't even start to cut it.
Terbiyesiz. <laughs>
I'm lucky to have gotten away.
You're talking to a scientist.
Kaçtığım için şanslıyım.
There's no such thing as luck. You should be thankful I was there to help you.
I'm grateful. Teşekkür olalım ya.
I'm really grateful. Thank you.
Thank you.
Semper Fi.
Semper Fi.
We gotta find a way out of this hole.
So, this is where you've been hiding out?
Burada mı saklanıyordun?
You have any weapons?
Hiç silahın var mı? Var, inancım.
Do you mind?
İzin alabilirsin.
Just need some batteries for this damn light.
You could just ask.
<laughs> Sorabilirdin.
That ever cross your mind?
Hiç aklından geçmedi mi? Lan bunu mu dert ediyorsunuz ya? Deminden beri neler kovaladı bizi. Özel ne olabilir ki çantanda acaba? Aa, kesik var kolumuzda.
Looks painful.
Yeah.
Kötü gözüküyor.
It is.
Öyle.
Think you can keep still?
Sabit durabilir misin? Aha. Abi dezenfektan olacak da dökeceksin alkolü falan. Thanks Clarice. Teşekkürler.
Thanks, Clarice.
Bu kadınlar niye böyle rekabet içinde birbiriyle ya? Efendi efendi. Ben var ya <laughs> şey derdim yani abi bokunu yiyeyim teşekkür ederim derdim yani böyle bir durumda. Bu da hala ego mego bilmem ne. Et teşekkür, niye bu kadar geriliyorsun? Allah senden razı olsun derdim ben.
All those same symbols in the shepherd's huts.
Those people must have been in the valley.
Bak Shepherd. İlk girdiğimiz evlerde vardı ya oyunun başında. Orada gördüğümüz sembol diyor. Bu insanlar uzun süredir buralarda olmalı. Aha. Ve kıza bir şeyler oluyor. Oğlum dönüşmeyeceksin değil mi sen de?
There's a way up.
Yukarı
There's no way we're making it.
çıkış falan ama inanacağız bir şekilde yani.
Better.
Halledeceğiz.
Barely climbable.
İmkansız diye bir şey yoktur.
We can make it together.
Birlikte başarabiliriz.
How did I know you were gonna say that?
Bunu söyleyeceğini nereden biliyordum?
I met Eric in Climbing Glass. I can get us out of here.
Tırmanış dersinde Eric'le tanışmıştım. Ya orada tanışmışlar ilk. Bizi buradan çıkarabilirim. Hadi bakalım. Rachel Reis. Şimdi ayak basacak ona, bir şey olacak. Ha, normal yaratık, tamam. Bunlar kolay. O kanatlılar sıkıntı. 20 dakika olmuş.
You okay?
İyi misin oğlum? Bu dönüşecek ya.
Need a minute.
Biraz vakte ihtiyacım var.
A minute isn't gonna kill us.
Dinlenmem lazım.
Until it does.
God, you look terrible.
Çok kötü gözüküyorsun.
Gee, thanks, Rachel. You ever think about doing a little motivational speaking?
Oo, teşekkürler Rachel. <laughs>
Seriously, though, are you okay?
Bu dönüşüyor. Vallahi dönüşüyor.
That's gotta be about the dumbest question I have ever been asked.
Aa, bana şu ana kadar sorulan en aptalca soru bu olmalı.
Give me the silent treatment, huh?
Sessiz tedavi. Bu kadın gitmiş ha. Let's focus on survival. Hayatta kalmaya odaklanalım hadi.
I think right now we should just focus on survival.
It's no wonder they call you the queen bitch.
Kuşkusuz sana neden Queen Bitch dedikleri ortada.
Thing is, you don't even see it.
Üzücü olan şu ki görmüyorsun bile.
What exactly? You don't let anyone in.
Tam olarak neyi görmüyorum?
It's like there's a wall around you.
Kimseye izin vermiyorsun.
No,
Kimseyi içeri almıyorsun yani. Etrafında sanki bir duvar varmış gibi.
not even a wall, a mountain.
Hayır, duvar değil. Koca bir dağ.
Tell me, Rachel, is there even a real person behind there?
Söyle bana Rachel. Oranın ardında gerçek, yani içinde diyor gerçek bir insan var mı diyor. Kısaca. Kişilik bir kişi var mı? Madem öyle Queen Bitch olmak kolay değil diyelim. Aynen. O kadar laf soktu, bize yapıştıralım cevabı yani.
It's not easy being queen bitch. You think I got where I am with a soft word and a warm smile?
And here's me thinking you Langley types grew up on Easy Street.
Easy Street? I had to graft to get here. You think it bothers me what people call me?
Hadi bakalım.
I wear that shit like a badge of fucking honor.
İnsanların bana böyle hitap etmesi umurumda mı sanıyorsun?
They have no idea of the shithill I've climbed just to get to where I am right now.
Şu anki olduğum yere gelmek için öyle bir dağa tırmandım ki.
Yeah? And where is that exactly?
Hiç kimsenin fikri yok bu konuda.
Looks like another shithill if I'm truly honest with myself.
<laughs> Bu kız da durumun farkında.
You and I, we're not so different.
Sen ve ben o kadar da farklı değiliz.
We're both doing what needed to be done to get to where we wanted to be.
Tamam. Olmak istediğimiz yere gitmek için yapılması gereken neyse yaparız diyor kısaca.
No shame in that.
Bunda utanacak bir şey yok.
No shame.
Hiç de bile. Vallahi gidiyor bu kadın ya. Clarice! Hayır ya, gözümün önünde olmasın bari. Clarice cortladı. Aha, boynu bir şeyler gördünüz mü? Kafa nasıl döndü bir anda. Oo. O ne ya?
Clarice, what did that thing do to you?
Clarice. Bu şey sana ne yaptı? Lütfen beni burada yalnız bırakma. Aa. Oo, seninleyim. Sakin, seninleyim.
It's okay. I'm here.
Çok kötü bir durum.
Promise that you'll stay with me.
Benimle kalacağına söz ver. Seni terk etmeyeceğim. Lan ölmek istemiyorum bu yüzden de. <laughs>
Promise. But you have to tell me.
Bana söylemen lazım.
What did that thing do to you?
Bu şey sana ne yaptı?
There's medication up there. It may help you.
Yukarıda tıbbi şeyler var.
We need to move now.
Sana yardım edebilirim. Hemen gitmemiz lazım. Hemen. Arkadan bir şey gelir muhtemelen. De bu kız böyle çıkamaz ki. Ne oldu acaba ya? Aa, vallahi tırmandılar.
Give me your hand.
Elini ver.
Kaydı burada durduracağım. Bir dahaki parta güzel sahne bırakmak istiyorum çünkü. Tam böyle güzel noktada bırakalım.
We're on the wrong side of the chasm.
Kazım'ın yanlış tarafındayız.
We'll never make
Asla başaramayacağız. Yani şimdi tuşmuş çıkar.
Don't quit on me now.
Hazır olalım. Hadi bakalım. Bir şeyler oluyor.
We have to swing over.
İleri sallanmamız lazım karşıya doğru.
That rope won't hold.
O ip tutmaz bizi. Tutar tutar.
Wait!
İnançlı ol. Bekle. O ipi nasıl geri alacağız bir daha? Kanca geçti bir kere artık.
You really believe those medicines will help me?
Bu ilaçların bana yardım edeceğine gerçekten inanıyor musun? Kendine gel. Topla, topla kendini.
Keep it together, Clarice. We're almost there.
Neredeyse geldik.
You didn't answer my question.
Soruma cevap vermedin.
The way I see it, it's your only hope.
Tek ümidimiz bu.
We can do this.
Bunu yapabiliriz. Ne oldu? Update dedi. Rachel. Ötekisi ne olurdu acaba? Clarice hadi çocuk, inan kendine. Başaramayacak bu salak ya. Vallahi yok, gidici bu. Ya ben niye bu kadar iyiyim? Allah kahretsin, yardım edelim ya. Terk etsem var ya, kadın herhalde şok olurdu ya. Vallahi çökerdi yani, oradan aşağı atardı kendini büyük ihtimalle. Ya kötü bir durum cidden. Buna yardım ediyorum diye birileri ölürse eğer var ya, seni ilk ben vuracağım. Helal be, helal.
You okay?
Fenasın başa belasın kardeşim. Hadi.
That answer your question?
Bu sorunu cevapladı mı?
We need to get you to the temple.
Seni tapınağa çıkarmamız lazım. Evet, kaydı durdurma anı gelmiş bulunmaktadır. Diğerlerine geldik. Bunu kaydetti zaten. O yüzden biraz daha beklemiyorum. Bu part güzel oldu. Biraz duygusal oldu ama bakalım. Tabi biraz eksikleri var oyunun. O mağara sahnesi pek içime sinmedi açıkçası. Arkada bütün mahalle ayağa kaldıracak sesler çıkıyor ama tuhaf tuhaf. Kız dönüp arkasına bakmıyor bile. Yani korku oyunda bu tür detaylar önemli. Gerilim unsurları, bunları yapmanız lazım. Benim böyle bir yeteneğim olsa, yapabilecek gücüm olsa, potansiyelim olsa ben herhalde %100'ümü verirdim. Yani Yapın abi. Bir müzik yeter ya. Bir gerilim müziği. Yaklaştıkça arkadaki canavar, artan gerilim müziği. İş bitti. Medium bunu çok iyi yapıyordu mesela. Ya da önceki oyunlarda Man of Medan falan bunları vardı ama o sahnede kesinlikle gerekliydi. Yapsalarmış keşke. Bir bu partta sadece o sahne sınıfta kaldı. Birazdan yemek yiyeceğim. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.